Levons-nous femmes esclaves et brisons nos entraves. Debout, debout, reconnaissons-nous les femmes, parlons-nous, regardons-nous. Ensemble on nous opprime, les femmes, ensemble révoltons-nous. Levons-nous femmes esclaves et brisons nos entraves. Debout, debout, levons-nous femmes esclaves et jouissons sans entrave. Debout, debout, debout.
Merhaba, bir bir Mayıs ertesinde e, yine Kampüssüzler programındayız. Bugün İşçi Filmleri Festivali'nden, e, festivalin kadın emekçilerinden e, arkadaşlarımızla beraberiz. Funda hocamız e, ayrıca K H K'lı Barış, Akad- <laughs> Barış Akademisyeni hocamız e, ve Ece de e, sevgili öğrencilerimizden ve aynı zamanda e, festivalin emekçilerinden.
Evet, kampüssüz. <laughs>
Festivali konuşacağız ama öncesinde e, bir Mayıs'ı biraz konuşalım istedik. Çünkü e, bu sabah ben e, ana akım kanallarda haber izlerken e, aslında e, nasıl da alanları dolduramadığımız, e, bölünmüşlüğümüz üzerinden e, konuşuluyordu. Bizse e, İstanbul'u biz biliyoruz, Funda hocamız Ankara'yı biliyor. Aslında öyle olmadığını, yine arkadaşlarımızdan gelen haberler ve fotoğraflarla diğer şehirlerde de hiç de öyle olmadığını biraz konuşmak istiyoruz. Ee, biz e, ağırlıklı olarak Bakırköy'deydik e, ve Bakırköy aslında geçen senenin neredeyse iki katı e, daha kalabalıktı. E, hatta belki daha önce bir Mayıs'a katılmamış e, toplulukların katıldığını gördük. Ankara'da sanıyorum, değil mi? Öyleydi.
Evet, benzer bir şey biz de deneyimledik. Ankara'da e, yani bir şey söylemem lazım. Benim en büyük eğlencem bir Mayıs kortejinin başından sonuna birkaç kere yürümektir ama bu sene bunu çok fazla yapamadım. Çünkü biz e, K H K ile ihraç edilen e, akademisyenler olarak öğrencilerimizle ve sendikamızla beraber bu sefer düzenli bir kortej halinde alana girmeye çalıştık. Ankara'da tabii aslında ciddi engellemeler diye düşünülebilecek şeyler vardı.
Hı
Çok küçük bir alan verilmişti. Çok kısa bir yürüyüş yolu vardı.
hı.
Ama buna rağmen sadece benim değil, bir Mayıs deneyimini beraber yaşadığım bütün arkadaşlarımın ortak kanaati geçen yıllara göre çok daha kalabalık ve coşkulu olmasıydı bir Mayıs'ın. Gerçekten hani coşkulu, keyifli, öğrencilerimizle beraber, bütün dostlarımızla beraber çok güzel bir bir Mayıs yaşadık biz. Ee, o yüzden o yorumlara çok fazla katılamayacağım. Neyi karşılaştırarak böyle bir sonuca varıyorlar onu bilmiyorum.
Evet.
Bir de tabii Ankara'nın özel bir durumu vardı. Belki basından izlemişsinizdir. Ankara'da bir Mayıs ikiye bölündü.
Hı hı.
Ee, Türk İş Sendikaları Tandoğan'da kutladılar bir Mayıs'ı.
Hı hı.
İşin kötü tarafı hani o nasıldı diye hiçbir şekilde bir bilgi de edinmiş değilim.
Evet.
Ee, sabahleyin hemen yola çıktığım için. Hani bu ikiye bölünmeye rağmen biz kolej meydanında hani gerçekten çok direngen, e, çok coşkulu bir e, insan topluluğuyla beraber bir Mayıs yaptık.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ben, benim de izlenimim o. Sen ne dersin Ece?
Ben de aynı şekilde yani İstanbul'da da Ankara'daki gibi e, birincisi geçen senenin neredeyse iki katı bir kitle vardı.
Hı hı. Hı hı.
E, bir de bu referandumdan sonra yani sandıktan e, hileli bir evet çıkmasına rağmen o hayırına sahip çıkanların sokakta yarattığı dinamiği bir Mayıs'a taşıdığını çok net gördük.
Hı hı. Evet.
E, yani normalde e, bir Mayıs'a gitmeyecek insanların bile o meclisler, hayır diyen meclislerin arkasında yürüdüğünü ve yani tüm coşkusuyla o alanda olduğunu gördük.
Hı hı.
İkincisi e, kesinlikle kadınların da e, sayısının geçen seneye göre ve normal bir Mayıs topluluklarına göre daha fazla olduğunu ben en azından ben öyle gözlemledim.
Hı hı. Hı hı.
Kadınların olduğu kortejlerin daha canlı, hatta daha coşkulu olduğunu da gözlemledim.
<laughs>
E, güzeldi yani yine Taksim'de e, olan arkadaşlarımız da vardı.
Kesinlikle. Evet. Evet.
E, orada birçok gözaltı olmuş fakat oranın da yine geçen seneye göre, göre yine daha kalabalık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani topyekün bir e, kitlesel insanların sokağa çıktığı bir gün oldu.
Evet. Tabii şeyi a- atlıyorlar. Yani bizi aslında e, mesela İstanbul'da e, normal bir güzergah ve bir meydanda toplamadıkları için e, o hani bizim Taksim ritüelimizde alana girişlerin coşkulu ve işte koşar koşarak girmeler, işte alkışlarla e, karşılanmalar.
Evet.
Yani bu ritüeli e, gerçek çok e, tam anlamıyla gerçekleşebildiğimiz bir mekan yok aslında. Buna rağmen e, coşkulu olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Çünkü aslında şehri dolanıp e, gelinirdi Taksim'e. E, e, birkaç koldan onun e, bütün o ritüel dağıldı. Ama hani her şeyimizi yok ederken meydanlarımızı, kentimizi, oradaki bütün anılarımızı da yok ediyorlar. Neyse. Ee, biraz festivale girelim. Çünkü e, İşçi Filmleri Festivali de aslında tam da bir Mayıs'ın hemen ertesinde başlayan, bu sene on ikincisi e, gerçekleşecek olan e, festivalimize biraz e, girelim isterseniz. Hem bir, bu on iki yılın belki kısaca bir öyküsü.
Evet, on iki, on iki yıl gerçekten şey bayağı uzunca bir süre. Ee, iki bin altı yılında ilk festivali yaptık. Ee, ve festival başlarken aslında hani bir Mayıs tabii ki çok önemli bir şeydi bizim için.
Hı hı.
Ama bir Mayıs'ta değil iki Mayıs'ta açılışı koymamızın da şöyle bir nedeni vardı. Ee, bir Mayıs coşkusunu başka bir şeyle bölmek istememiştik.
Hı.
Ee, ilk yıl e, sabahleyin bir Mayıs sabahı e, çok erkenden kalkıp önce Kazancı Yokuşu'na karanfiller bırakıp arkasından bir Mayıs mitingine, o zaman ve ilk festival olduğu için çok sayıda yabancı konuğumuz vardı.
Hı.
Onlarla bir Mayıs mitingine katılmıştık. Hatta fotoğraflar vardır. Yani bir işçi filmleri festivali pankartı ve arkasında rengarenk on beş farklı ülkeden insanların olduğu bir fotoğraf.
Hı.
Ee, öyle başladı.
Hı.
Yani e, hani bir Mayıs olması tabii ki çok özel olarak önemliydi bizim için. E, o gün bugündür bir Mayıs'lar çok değişti, ülke çok değişti.
İşte.
E, işte Kazancı Yokuşu'na karanfil bırakma ritüelimiz yapılamaz hale geldi. E, ama bir Mayıs coşkusunun hemen ardından ya da bir Mayıs hüznünün hemen ardından, çünkü çok hüzünlü bir Mayıs'lar da geçti on iki yıl içerisinde. E, iki Mayıs'ta bütün emekçilerle, emek örgütleriyle yan yana gelip bir açılış yapmak ve o bir Mayıs'ta olması gereken coşkuyu iki Mayıs'a da taşımak, daha sonrasında da festival boyunca filmlere, sinema salonlarına, parklara, sokaklara taşımak bizim için hep çok önemli oldu.
Hı, doğru. Sen ne dersin Ececiğim? Biraz daha yenisin.
Evet.
Evet, ben İstanbul Ekimi'nin en genç e, gönüllüsüyüm. E, dört yıl önce katıldım festivale aslında. Benim de e, ilk festivale hani ilgimi çekmesinin nedeni biraz işte bu gerçekten sinema salonlarındaki e, hep aynı olan e, filmlerdi. Bir arkadaşımın e, tavsiyesiyle gittiğim ilk film, hatta midyecileri anlatan bir filmdi ve ben böyle şok olmuştum.
Hı.
Yani hayatımda hani midyeyi çok severim, her zaman yerim falan ama onların o e, daha öncesini nasıl bu midyeyi çıkardıklarını görünce böyle gerçekten hani bu festival başka bir şey anlatıyor demiştim ve ondan sonra zaten e, gönüllü oldum ve bir daha da çıkmadım. E, gerçekten bu gün be gün ticarileşen ve zor koşullarda film üretiminin olduğu, e, bağımsız film üretiminin de önüne birçok engelin konulduğu e, bir dönemde bir alternatif olarak bu film festivalini yapıyor olmak e, gerçekten çok değerli buluyorum.
Hı hı.
E, e, özellikle de bu kadar işte K Y K'yla e, mesleğinden ihraç edildin. Yine aynı şekilde sen hocam. E, bizim film e, film festivalimizde yer alan yönetmen Kazım Kızıl aynı şekilde e, bu sene tutuklandı.
Hı hı.
E, yine film emektarlarımızdan Zeynep e, gözaltına alındı.
Hı hı.
E, bütün bu sal altıncı günü.
Altıncı gün, evet.
E, bütün bu saldırılar aslında İşçi Filmleri Festivali'ni de etkiledi. Ama e, yine de bu kadar baskıya rağmen hala bu filmleri gösterme kararlılığını, bu festivali devam ediyor e, olmamızı değerli buluyorum.
Hı hı.
O şekilde e, Kazım da aramızda olmasa da belgeselini bu sene yine e, festivalde e, yer vereceğiz.
Orası, evet. Evet, Kazım Kızıl'ı hemen bir daha söyleyelim. Yani bütün e, e, belgeselciler, sinemacılar e, adına da hani e, hepimizi çok e, kızdıran, rahatsız eden bir e, durum.
Tabii ki.
Ama e, yani bu şey, yani onlar saldırırlar, e, biz e, direniriz ve e, gülümsemeyi biliriz e, ve devam ederiz yolumuza. Böyle bir şey. Biraz e, hani bu seneki festivalde belki izleyicilerimize de bir şeyler söyleyebiliriz. E, yani e, pek çok e, iyi film ve belgeselle geliyor yine festival.
Hı hı.
E, bu gece üç şehirde eş zamanlı açılış yapacak.
Evet.
E, dördüncü şehirde olamıyor, Diyarbakır'da. E, ve ondan sonra e, biliyorsunuz festival aynı zamanda geziyor. Pek çok şehri gezecek. E, yani belki böyle birkaç filmden de e, bahsetsek iyi olur. Bunlar yani şey diye söyleyebiliriz. Aslında Fransa'dan gelen iyi, önemli çalışmalar var. Hem yükselen neoliberalizme karşı, işte, işte yeni sağa karşı antifaşist direnişi, direniş hareketlerini konu alan e, filmler var. Bunlardan biri Paris İsyan'da.
Hı hı.
Yine aslında bizi ilgilendiren elli D e, sürecini ilgilendiren elli D'yi bal eyledik var.
Bir balayla. Hı hı.
E, Tahir Elçi'nin belgeseli var.
Belgeseli var. Hı hı.
Bunlar mutlaka e, izlenmeli diyoruz.
Yine Diyarbakır'da.
Yine e, Gezi öncesinde emek sineması için e, verilmiş mücadele sürecini anlatan Özgürleşen Seyirci e, emek mücadelesi var.
Seyirci.
Börklüce.
Börklüce projesi.
Hı hı.
Yine altı yönetmenin, farklı ülkelerden altı yönetmenin e, kısa kısa filmlerle anlattığı ve sonrasında bir belgesele dönüştürülen e, bir belgesel oldu.
Hı hı. Hı hı.
E, onu da tavsiye ederiz.
Ve ediyoruz.
Evet.
Yani pek çok filmi e, söylüyoruz. Elbette Babamın Kanatları gibi. Yani bu, bu senenin filmleri de e, var. E, belki e, biraz hani festivalin genel e, tavrından da söz edebiliriz Funda Hocam, özellikle yani sırf bir film gösterimi olmaması.
Elbette ki. Ee, festivali aslında e, ben kendi akademik konumumdan da yola çıkarak e, bir alternatif mecra olarak tanımlıyorum.
Hı hı.
E, çünkü on iki yıl önce festivale ilk karar verdiğimizde ve örgütlemeye başladığımızda aslında hani pek çok festival vardı. Bu festivallerin kendi kuralları, koşulları vardı. Hatta şöyle bir şey anlatayım. Biz işte ilk festival yapacağız diye bir grup arkadaş toplandık. Ee, ve nasıl gösterim yapacağız? İşte ya D V D ile gelebilir ya da internetten gönderebilirler insanlar filmlerini dediğimizde onun başka birkaç arkadaşımız dediler ki yok, festivallerde öyle olmaz.
Hı hı. Hı
Festivallerde filmin gelmesi lazım. Sonra bunun aslında Kültür Bakanlığı'nın festivallere destek vermek için bir kuralı olduğunu falan öğrendik.
hı.
Ee, yani biz o kuralları, koşulları önemsemedik.
Hı hı.
Sonuçta eğer birileri hani, e, bir konumlanma noktasından insanların dünyayı anlamalarını, insanların dünyayı yorumlamalarını ve kendi gündelik yaşamlarına bir anlam katmalarını sağlayacak bir film yaptıysa, oraya bir emek koyduysa, bunun mutlaka bir yolla da insanlara ulaştırılması gerektiğini düşünerek başladık.
Hı hı.
Böyle bir alternatif mecra olarak da aslında hani meselenin sadece film gösterimi olmadığı konusunda e, çok fazla tartışmamız oldu.
Hı
Yani burayı biz aynı zamanda bir alternatif üretim mecrası olarak da tanımladık.
hı.
İlk yıllardan bu yana e, herhalde Ece de bahseder ama e, çokça atölye yaptık. E, senaryo atölyeleri yapıldı, e, film çekimine dair bir takım şeyler yapıldı. Hani bunların sonunda çok muhteşem ürünler ortaya çıkmamış olabilir ama insanların kafasında işçi filmi yapmak gibi bir soru işaretinin oluşması bile bizim için yeterliydi.
Hı
Bunun dışında siz de biliyorsunuzdur. Yani sinema emektarlarını da hiç unutmadık ama sinema emektarları deyince o görünür olanlar dışında, tabii ki onlar da emektar ve bizim için çok değerliler.
hı. Da.
Hani işte set çalışanları, kameramanlar e, sürekli olarak gündemimizde oldu. Hatta her açılışta e, özellikle de Sinesen'le bir koordinasyon içerisinde o set çalışanlarından bir gruba teşekkürlerimizi özel olarak sunarız.
Hı hı.
Yani e, böyle şey üç dört ayaklı bir şey olarak düşünmek gerekiyor festivali. Bir taraftan gerçekten alternatif bir gösterim mecrası, çünkü yani diğer festivallerin aksine sponsorsuz bir festival. Ee, bunun dışında gösterimler ücretsiz.
Hı hı.
Bu e, bana son derece önemli geliyor.
Kesinlikle.
Ee, hiçbir yerden yardım almıyor. Tamamen gönüllü emekle yapılıyor. Bunlar bizim için çok değerli özellikler aslında festivali düşününce.
Hı hı.
Diğer taraftan hani bir üretimi, e, işçi filmlerinin sayısının artmasını e, promote diyeceğim dedim tabii ki.
Destekliyor.
Desteklemeye çalışıyor, desteklemeye çalışıyor. Gerçekten de e, zaman içerisinde, bu on iki yıl içerisinde hani nasılsa İşçi Filmleri Festivali'nde gösterilir diye yapılan filmlerle karşılaştık.
Hı
Çünkü hani burada bahsettiğimiz özellikle belgeseller ya da kısa filmler ticari sinema gösterim salonlarında asla yer bulamıyorlar.
hı.
Ee, üstelik bir takım e, tırnak içerisinde kaliteye dair konulan kurallar yüzünden diğer festivallerde yer bulmaları da çok zor oluyor.
Hı hı. Zormuş.
Ama İşçi Filmleri Festivali her zaman için yani gerçekten emek verilmiş ve e, insanlara ulaştırılması gereken şeylere açık bir mecra olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
E, yani dediğim gibi bir taraftan bir üretimi desteklemek, öbür taraftan o üretileni seyirciye ulaştırmak festivalin temel amaçlarından.
Evet, evet. Evet. Bir de çalıştay oluyor tabii ki.
İşte evet, çalıştaylar oluyor.
Evet.
Herhalde bu yılki üzerine.
Evet, bu yıl e, iki gün boyunca e, tüm Türkiye illerinden gelen festival e, gönüllülerimiz, işte bağımsız sinemacılar, kardeş festivalden gelen dostlarımızla bir çalıştay düzenledik. Yine e, Funda Hocam'ın anlattığı gibi yani e, on iki yıl boyunca şimdiye kadar olan bu süreçte neler yaptık, e, nereye geldik, bunları olumlu olumsuz değerlendirdiğimiz ve yani gelecek dönemlerde bu alternatif olma yollarını daha güçlü bir şekilde devam ettireceğimiz, e, bir tartışma yaptık. Ve bütün dostlarımızla da hani şöyle bir kararlılıkla çıktık aslında. Bu kadar işte filmlerin sansürlendiği, sinema salonlarının kapatıldığı, desteklerin azaldığı bir dönemde hani daha güçlü yapacağız. Bu alternatif, e, olma çabasını daha ileriye taşıyacağız diye çıktık. E, daha ileride de yine aynı şekilde çalıştaylar, atölyeler yapmaya devam edeceğiz dedik.
Hı hı. Ece, e, yani tabii ki bu e, hani bizim aramızda e, en genç kuşağı temsilen de buradasın. E, biraz şey belki konuşabiliriz. Hani bu işçi filmleri denince acaba e, bir şey oluyor mu? E, nasıl bir etkisi oluyor? Bazıları için yaban, yabancı bir şey mi bu?
Ya ben, e, özellikle özel bir üniversitede okuyorum. E, Biraz daha öğrenci profili bakımından da hani işçi kelimesine daha uzak e, aslında ve İşçi Filmleri Festivali deyince de akla direkt e, fabrikalarda ve inşaatlarda çalışan işçileri anlatan e, direkt yani bu geliyor daha çok. E, ama aslında sadece hani tabii ki emek mücadelesini anlatan birçok film yer alıyor ama bütün e, toplumsal mücadeleyi de anlatan, kadını, L G B T'yi, kent yaşamını, bunları bütün direnişleri anlatan e, filmlerin olduğunu anlatmak belki de daha çok lazım.
Hı hı.
Yani da işçi kelimesinin aslında o sınıf e, mücadelesini anlatan tabii ki e, filmlerimiz her zaman var ama bunun çok daha e, e, farklı kesime ulaşabileceğini aslında anlatıyor olmak lazım.
E, elbette yani aslında hepimizin derdi, yani şimdi demin sayarken bile yani elli D'den e, işte Kazım'ın Yırcası'na, değil mi?
Hepimizin derdi, evet. Hı hı.
Yani zeytinlerin hikayesinden e, kent merkezlerindeki işte bir sinema salonunun seyircisiyle olan ilişkisine kadar uzanabilen e, aslında bir e, şey hattından bahsediyoruz.
Tabii ki.
Yani bir, evet, e, öyle bir hattan bahsediyoruz.
Geniş bir yelpaze aslında.
Dolayısıyla hepimize değen, hepimizi ilgilendiren bir mesele. Bir de tabii insan şey e, demeden edemiyor. Yani e, bütün bu sınıf meselesinin e, işte bir yirmi otuz yıllık süreçte nasıl e, dilimizden, gönlümüzden, e, aklımızdan uzak e, bırakılmaya gayret edildiği, halbuki bu kadar işsizliğin ve e, işte e, olumsuz koşulların, e, iş cinayetlerinin olduğu bir e, dünyada, sadece Türkiye'de değil bu, hepimiz böyle biliyoruz. Yani aslında bu sınıf meselesi elbette bir oluşum içinde oluşarak gittiğin bir şey ama hani belki bu kadar da duyarsız kalınmaması gereken bir mesele.
Aslında belki şeyi de söylemek lazım Tül Hocam. Ee, hani bu işçi filmleri deyince bunun tek boyutlu sadece işte
Hı hı.
Hı hı.
inşaatlarda <laughs> çalışan işçileri anlatan bir şey gibi algılanmasının tam karşısında bugün bizim hani tecimsel dediğimiz alanda işte televizyonda gösterilen diziler ya da gündelik olarak
Hı hı.
Hı hı.
vizyona giren filmlerde daha tek boyutlu bir hayat var.
Hı hı. Evet.
Yani hayatın sadece belli bir e, katmanının gösterildiği, işte sınıfların olmadığı, herkesin şirket sahibi olduğu ama asla çalışmadığı falan, hani villalarda yaşadığı falan bir hayat sürerken işçi filmleri dediğimiz alan hayatın bütün boyutlarını, bütün renklerini içinde taşıyor.
E, yapmanı. Evet. Kimsenin çal- evet <laughs> çalışmadı. Evet, evet. Hmm.
Yani onu mutlaka hatırlatmak gerekiyor.
Evet, evet.
Çünkü tam da senin dediğin gibi e, hani sadece işçilerin gösterildiği bir filmi biz işçi filmi olarak tasarlamıyoruz.
Anla- Evet.
Tam tersine mesela e, bundan iki yıl önce Kapital'i göstermiştik.
Hani o sermaye sınıfının nasıl işlediğini de biz işçi sınıfının bilmesi gereken bir şey olarak işçi filmleri içerisinde değerlendirip gösteriyoruz.
Hı. Edinilir. Tabii. Evet, evet.
Ya da Kilimanjaro'nun Karları vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum.
Evet, ne kadar güzeldir.
Ne güzel bir aşk hikayesiydi ve ne kadar güzel bir işçi filmiydi.
Ne, evet, çok.
Yani gerçekten çok unutulmaz filmler. Üstelik de tarihten asla unutulmaması gereken filmler. Yani uzun metrajlı kısmında İşçi Filmleri Festivali'nin her zaman kendisine yer buluyor.
Hı, kesinlikle. Ee, yani e, süremiz e, daraldı ama e, hemen çok kısaca şeyi de söyleyelim belki. Yani gene bir K H K yedik. <laughs> Artık böyle jargonumuzda yeni terimler var. K H K yemek falan gibi. Ee, ama e, e, dediğimiz gibi işte demin konuşuyorduk. Funda Hocam çok koşturuyor işsiz. Ben çok koşturuyorum işsiz. Biz çok çalışıyoruz. Ee, çalışmaya devam ediyoruz, üretmeye devam ediyoruz.
Evet, üretmeye devam ediyoruz.
Dayanışma Akademilerinin kurultayı toplandı hafta sonu. Ee, Ankara'daki Dayanışma Akademisi'ni de hocam işte biliyor, orada bir parçası. İşte biz burada İstanbul'da bir parçasıyız. Öğrenciler olarak neyse.
<laughs> Ya öğrenciler olarak aslında her yerdeyiz ama en başta üniversitelerdeyiz.
<laughs>
Ee, ben Vakıf Üniversitesi öğrencisiyim. Yine vakıf üniversiteleri arasında da e, bir iletişim ağı ve e, bu daha demin saydığımız topyekün saldırılara karşı aslında bir e, mücadele e, hattımız ve e, e, dinamiğimiz e, devam ediyor. Yine e, bütün hayırlarımızı haykırdığımız sokakta, ayrıca kadınlar olarak e, sesimizi yükselttiğimiz, işte üniversitelerde rektörlere karşı, işte atılan e, öğretmenlerimize, eğitimcilere, akademisyenlere, e, atanlara karşı, e, okulun genel e, yine piyasalaştırılmasına, eğitim piyasalaştırılmasına karşı e, bir mücadelemiz her zaman sürdü ve sürmeye de devam edecek.
Evet. Evet. Böyle o zaman başka bir şey eklemek ister misiniz hocam?
Evet. Belki şey söylemek gerekiyor.
Ay pardon.
Ee, bu sene festivalin e, mottosu cesaret bulaşıcıdır ve filmlerimiz cesaret ögeleri içerir.
Ha, ba- evet, evet, içidir.
Ee, ben kendi kişisel hayatıma dair şunu söyleyebilirim. Yani on iki yıldır festivalin içerisindeyim. Bizim festivali başlatmamız, hani demin saydığım onca olumsuz koşullar içerisinde bir cesaretti. Ve bu cesaret evet on iki yıldır giderek genişleyen bir gönüllüler topluluğuna bulaştı.
İşte, evet.
Ama e, sadece o kadar olduğunu düşünmüyorum. Sanırım bugün e, bunca olumsuz koşulda ayakta olan ne varsa e, ve kendi içinde olduğum Akademisyenlerin gerçekten büyük bir cesaret isteyen, yani barış için akademisyenlerin hem o imzayı atarken hem de o imzada direnirken çok büyük bir cesaret isteyen hareketlerinde hani giderek büyüyen ve birbirine bulaşan bir cesaretin içindeyiz.
Hı. Evet.
Bu cesaret de kazandıracak diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle umutluyuz yani. Biz umutluyuz.
Umutluyuz ve sabırlıyız.
Hoşça kalın. Ve sabırlıyız, evet. <laughs> İnatçıyız. <laughs> Peki, yaşasın İşçi Filmleri Festivali diyerek kapatalım. <laughs>
Levons-nous femmes esclaves et brisons nos entraves. Debout, debout, reconnaissons-nous les femmes, parlons-nous, regardons-nous. Ensemble on nous opprime, les femmes, ensemble révoltons-nous. Levons-nous femmes esclaves et brisons nos entraves. Debout, debout, levons-nous femmes esclaves et jouissons sans entrave. Debout, debout, debout.